Yine mutfakta açtı bu Hatice ama ne yaptı? Süpürgesinden geldi bu sefer. <laughs> Süpürgesinden geldi. Ne yapıyoruz? Temizlik yapıyoruz. Biladamı da koydum oraya. Ee, temizlik yapıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma ve evime arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Kahvaltımızı yaptık, toparladık. Şöyle güzel bir dedim süpüreyim mutfağımı, salonumu. Güzel bir vileda çekeyim dedim. Hadi bakalım dedim. Çok da sıcak. Saat şu anda iki. Ama acayip bir sıcak var. Bu zamana kadar böyle şey yaptım. Gün sabahtan erken kalksaydım daha iyi serin olurdu. Şimdi sıcağın ta göbeğinde yapıyorum ama olsun. Evin içindeyiz, klima da çalışıyor. Problem olmaz gibi geliyor. Bak ama usul usul yaparız herhalde. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, iş başlasın mı? Başlasın Hatice. Akşam canlım harika oldu yine. Teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun hepinizden. Canımsınız. Oğlum bu kolayı çıkardın. Niye geri koymuyorsun oğlum? He? Bir Müslüman daha içmez mi yani? Kızıyorum böyle. Hiç el aldıkları şeyleri yerine koymuyorlar. Hadi bismillah dedik, başladık bakalım. Ben bir süpüreyim, hemen geliyorum.
Akşam da <clears throat> yat, yatarken salça istediler. Salça kavurdum çocuklara. Biber salçamla domates salçam vardı. İkisini karıştırdım kahvaltıya. Hazırladım onlara. Hadi bakalım bir de şuraya süpürelim şimdi. Şöyle koyayım sizi. Onu da şöyle koyacağım.
Ay, anam aklımı aldı. Allah belanı vermesin seni. Niye böyle yapıyorsun yavrum sen? Vallahi aklımı aldın ya.
Hep sen mi alacaksın? Biraz da biz alalım.
Bu kadınlar hiç akıl yok bunlarda. Bir bağırdı aklımı aldı benim. Bir bağırdın ya aklımı aldı be. Oy.
Ya bak bu suyu insan içiyor madem doldur ve amına koduğumun iti. Uçak yedim. Ben de öyle geçtim. Allah.
Feride'nin bisikleti de burada. Arkadaşlar. Bilgisayar odasında onlar. Tık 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 ben geldim. <laughs> Biz yukarıdan şey yapalım. Burası çabucak batıyor. Günlük silsen siliniyor burası. Çoluk çocuk çıkarken elliyor ya.
Hah. Ama ne yoruldum arkadaşlar, biliyor musunuz? Ne yorulmak. Tut anneciğim şunu. Sık şunu. Tamam. Tamam tamam tamam. Hmm, gözüme gitti. Ne yapıyorsun? Nerede? Çatlak nereye gidiyor? Şuraya ha, tamam çıktım. Ülke gibi geldi de.
Aa, yok. Yelda'nın iskilpi fenaymış.
Ee, tamam arkadaşlar, bu kadar. Daha ne olsun, şükürler olsun, bitti. Bitirdik artık. Arkadaşlar salondan çıktım. Şimdi salonun halısını da hallettim. Şöyle koyayım sizi ben. Oy çok fena ama ter ter. Şimdi halıların üstünü yapıyorum. Kenarlarını hep geçtim. Altlarını da sildim. Kaldırdım. Video çok uzamasın diye kesip kesip yapıyorum yani, anlayacağınız arkadaşlar. Heh. Ben böyle en son yeniden su yapıyorum. Vernelli su. Bunun üstünden geçiyorum arkadaşlar. O zaman halılarım misler gibi kokar. En son halılarımın üstlerine böyle şey yaparım. Ee, viledanan geçerim. Bilmiyorum siz de yapar mısınız? Sili, süpürüyorum tabii önce. Ondan sonra kaldırıyorum, altlarını da siliyorum, sü- süpürüyorum. En son böyle halılarımın üstüne hemen böyle birer kat şöyle geçerim. Bir de içine bir damla sirke koyarım. Yani en son geçtiğimde halıların hepsinin üstünden geçiyorum böyle arkadaşlar. Heh, böyle bir şekilde. Bir de ne yapıyorum? <clears throat> Vernel koyuyorum. Ee, çok az bir şey de sirke koyuyorum, bir damla. Niye? Ee, şey kötü şeyleri alsın yani. Ayak şeylerini olsun. Gelenin gidenin kötü hislerini alsın diyerekten. Öyle bir şeyim var işte benim de. Herkesin kendine göre bir şeysi var değil mi arkadaşlar? Ha?
Tamam. Öf, öf. Bizim hiç burası da esmiyor. Öbür ev nasıl ceyran yaptı adam? Şey ne yaptı? Burasını akşam yıkadım zaten. <clears throat> Şimdi oğlumun halısına geldi sıra. Oğlumun halısını da öyle yapacağım. Böyle halıların üstünde kötülükler gitsin arkadaşlar. Heh, hastalıklar şeyler olmasın. Sirke çok faydalı. Her kötülüğe iyi geliyormuş sirke. Heh. Bu şekilde yani. Şamil. Heh, burasını da bitirdim, düzenledim arkadaşlar. Çok sıcak ama. Şamil. Al anneciğim şu viladayı, odanı süpürdün ya, orasını da bir sildir güzelce. Hadi bakalım. Halıların üstünü filan sildir. Al viladayı. Kalk o yastıklarını da düzenle güzelce. Al şu viladayı. Al anneciğim. Tamam tamam değil, sildir güzelce. Şunu da düzelt, kalk. İnsan karşıdan baktı mı bunu alacak ya. Kaldır o yastıkları. Kalk, süpürmüşün ne güzel. Sil güzelce oraları. Bitti arkadaşlar. Tozlu aldım biraz önce. Yani hepsini gösteremiyorum. Yani çok uzun olacak diyerekten tozumu da aldım. Ama ne oldu biliyor musun? Ter içinde bak, saça başa bak. Şimdi bir duş. Ondan sonra Hatice ne koydu? Bir beraber yapacağız onu da tabii ki. İkinci videoda olacak ama o. Şimdi bu temizlik videosu oldu arkadaşlar. Ter içinde kaldım bak. Şimdi bu burada patates kaynıyor. Burada da e, hemen bir parça şöyle et koydum kavurmak için. Onu koydum. Ondan sonra onu da yapacağım. E, bir de gözleme yapacağız beraberce birazdan. İkinci videoda geliyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Temizliğim bitti yani. Evimin temizliği bitti. Süpürgemi yaptım, temizliğimi yaptım. Odaların hepsine girdim. Misler gibi oldu. Akşam da dolaplarımı silmiştim. Daha iki gün önce sildim de akşam yine geçtim. Tertemiz oldu şu anda. Yani içim rahat. Yerler filan vallahi misler gibi oldu. Daha ne olsun, şükürler olsun. Güle güle kirletelim inşallah. Ama çok fena yoruldum. Yorulmak değil, çok seviyorum yapmayı ama ter. Ter buna bak, akıyor böyle sırtımdan, yemin olsun. Çok sıcak. Acayip bir sıcak var yine, bakın. Buna bak. Hemen duşa atacağım kendimi şimdi.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Seviyorum, öpüyorum, hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hadi bakalım. İkinci video yine geliyor. Bir bomba gibi geliyor. Hadi bakalım, görüşürüz.